Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinize yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa, hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ailenizin üzerinde yapılmış muska, büyü ya da herhangi bir şey var mı diye bakmak için bir işlem yapıyoruz. Yani üzerindeki yapılmış olan işlemleri kaldırmak için bir işlemi anlatıyorum. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan sonra 20-25 gün içinde üzerinizdeki, ailenizin üzerindeki ve sevdiklerinizin, yakınlarınızın, aynı evi paylaşan insanların üzerindeki büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Bunu yapmadan önce bana mesaj atın isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Çünkü bu çok önemli. Üzerinizdekileri öncelikle bir bakalım. Ona göre ben size daha etkili işlemler de tavsiye edebilirim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Dediğim gibi öncelikle ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıyorum. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp toprağa evin etrafında bir yere gömüyorsunuz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.